Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Stone. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz Instagram üstüne olacak. Ee, Instagram hakkında bir videom vardı YouTube'da, profil resimlerini tam boyut görme diye, görme diye. Ee, o videoda e, sesli anlatım yapmamıştım. O yüzden bazı arkadaşlarımız anlayamamış videoda nasıl yapıldığını. Ee, bugün detaylı anlatım olarak e, videonun ikinci versiyonunu çekeceğim. E, sesli anlatım olarak e, daha kolay olacağına inanıyorum. Böylelikle yapamayan arkadaşlar daha rahatlıkla yapabilecektir diye düşünüyorum. Ee, öncelikle Instagram'a giriş yapıyoruz. Giriş yapmıyoruz hatta ana, ana sayfasına geliyoruz. Şuraya kişinin kullanıcı adını yazıyoruz. Şuraya ben kendi kullanıcı adımı yazacağım. Kişinin profiline geliyoruz. Bu birinci adım. İkinci adım, şu resmi, küçük resmi tutuyoruz. Yeni sekmeye bırakıyoruz ve bize böyle bir pencere getiriyor. Burada şurada görüyorsunuz S var. yüz elliye yüz elli x. İsterseniz şunu e, birinci, e, sondaki slash'tan tutup S'ye kadar silerseniz resim e, sildikten sonra enter deseniz resim böyle de büyür. E, geri gidelim. E, ya da isterseniz şu S'yi N yaparsanız yine resim büyüyecektir. E, bu kadar kolay arkadaşlar. Birinci videoda e, sesli anlatım yapmadığım için, tekrar söylüyorum, yapmadığım için e, bazı arkadaşlarımız anlayamamış, zorluk çekmiş. O yüzden ikinci videoyu çekme gereği duydum. Detaylı anlatım olarak ve sesli anlatım olarak. E, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone, abone olmayı unutmayın. İyi günler.